Bizim için ta Mersinlerden buraya kırmayıp bizi gelen, törenimize katılan değerli bir iş insanı var sırada. Akdeniz bölgesinde yaptığı başarılı çalışmalarla adından söz ettiren dostumuz Sayın Necati Keser'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Yılın en iyi çıkış yapan gayrimenkul firması Neke Class, Necati Keser.
Necati Bey, hoş geldiniz. Hemen duygu düşüncelerinizi alalım.
Herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar diliyorum. Bizi bu ödüle layık gören, onurlandıran Enes Bey'e ve Esin Hanım'a çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarı bir ekip işidir. Bu ödülü ekibim adına alıyorum. Teşekkür ederim. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Tebrik ederiz. Şimdi sizler Necati Bey'i tanımıyorsunuz ama biz daha önce televizyon programında tanıştık, katılım gösterdi. Kendisi Akdeniz bölgesinde çok değerli büyük işler yapıyor. Eğer o bölgede sizlerin de gayrimenkul ihtiyacı olursa güvenerek kendisine ulaşabilirsiniz. Tebrikler.
Bir fotoğraf alalım o zaman, aile fotoğrafı. Çok teşekkürler, çok sağ olun.